iki üç günde bir kateteri pansuman yapmanız lazım. Gazlı beze minik bir batikon döküyorsunuz.
Çıkmayacak oradan değil mi?
Yok çıkmaz.
Yok yok.
Şöyle kateterin etrafını gazlı bezle, evet aynen fazla
Bastırıyoruz.
Ay.
batikonu şöyle temizliyorsunuz. Sonra kateterin bir altına bir üstüne şöyle gazlı bez koyuyorsunuz.
Koyuyoruz.
E, kateterin kendisini bantlamayacaksınız. Gazlı bezleri bantlayacaksınız, tamam mı?
Bantlayacağız.
Ona dikkat edin ki pansumanı sökerken katetere zarar gelmesin.
Zarar gelmez.
Tamam.
Evet, şöyle bir üstten. Bir de şöyle altından.
Gerçi altına çıkmış saat yedide sonra
Şimdi günde en fazla iki litre boşaltmanızı öneriyoruz.
Ne kadar veriyor?
Tamam mı?
Onu, onu biz, biz mi kontrol edeceğiz yani?
Evet evet. Şu altı yüz milimlik bir torba. E, dolu dolu üç kez.
Üç defa, üç defa falan.
Aynen öyle. Dolduğunda torba şu şekilde musluğu kapatıyorsunuz.
Kapatacağız. Ha, şey, sola, sola, sola çevireceğiz.
Bu şekilde kapalı, bu şekilde açık oluyor.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Torba dolunca kapatın. bir iki saat dinlendirin. Sonra tekrar açın.
Tekrar açalım. Tamam.
İkinci torbayı öyle boşaltın. Üçüncü de aynı şekilde. Şimdi bir de kateter tıkanmasın diye yıkama yapmanızı istiyoruz. Yıkamayı da serum fizyolojikle yapıyorsunuz. Ee, şöyle ortalama altı yedi çizgisine kadar.
Bu ne, ne kadar ne kadar sürede bir yapılıyor bu?
Günde iki kere sabah akşam şeklinde en az.
Tamam, tamam. Tamam.
Ben onlar hiç
Şey al, alıyoruz.
Şöyle altı yedi çizgisine kadar sıvı çekiyorsunuz. Havasını boşaltıyorsunuz. İğne ucunu çıkartıyorsunuz. Geliyoruz şimdi musluğun olduğu yere. Musluk bu haldeyken beyaz kapağı, evet açıkken e, beyaz kapağı çevirip çıkartıyorsunuz.
Tamam. Kapalıyken. Açıkken ha. Ha. Ha, oradan bağlıyoruz.
Enjektörü takıyorsunuz. Musluğu şöyle yukarı doğru yönlendiriyorsunuz. Çubukların biri enjektöre, biri hastaya bakacak.
Tamam.
Sıvıyı şöyle karnının içine veriyorsunuz. Enjektörü çıkarmadan önce musluğu eski haline getiriyorsunuz. Beyaz kapağı kapatıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bu şekilde.
Ya onu kapatınca şey bu sıvı buraya gelmiyor değil mi? Şeye gelmiyor. Atık kısmına gelmiyor zaten.
Evet.
Direkt karına gidiyor.
E, torbayı da şöyle şu aşağıdan boşaltıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Bunu çekiyorsunuz aşağı doğru,
Boşaltmadan önce musluğu kapatın.
Ha, bu onunla beraber duracak hep şu.
boşalıyor musluk. Evet.
Evet, devamlı bu, bu şekilde kalacak.
Bu şeyi nereden alacağız bunları?
Üstüne üstü üst üst üstüne boşaltacağız değil mi?
Eczaneden alabilirsiniz bunu.
Eczaneden mi? Ne, ne diye?
Ben yazarım size serum fizyolojik.
Tamam.
Serum
Tamam.
Bunu
fizyolojik deyince
Tamam.
üstüne boşaltıyoruz
Tamam.
zaten verirler size.
değil mi? Bu torbayı söküp bir yere
Enjektörü de aynı şekilde.
Tamam.
götürmüyoruz. Böyle
İnşallah.
Yok yok, hayır.
bağlıyken bağlıyken boşaltıyoruz.
Lavaboya gidiyorsunuz, şu aşağıdan çevirip açıyorsunuz, boşaltıyorsunuz, sonra geri kapatıyorsunuz.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam.
Ama bu torbayı boşaltırken musluğu kapatın ki hani arada bir kaçak olmasın, hani takip etmekte zorlanmayın diye.
Tamam, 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 tamam.
Dediğim gibi.
Bu sıvı günlük yüz C C'den az gelene kadar, yani yüz az gelene kadar bu kalsın. Tamam, ondan sonra gelin biz çıkartırız ya da doktorumuza muayene olun, o bize yönlendirir.
Tamam, tamam.
O şekilde.
Tamam, tamam.